Von Graz, Österreich nach Alanya, Türkei. Entlang der Mittelmeerküstenstraße. Erster Tag.
Graz, Avusturya'dan Alanya, Türkiye'ye. Akdeniz yolu boyunca. İlk gün.
Из Граца, Австрия, в Аланию, Турция. По Средиземноморской дороге. Первый день.
Graz, Avusturya'dan Alanya, Turkey. Akdeniz Yolu Boyunca. İlk gün. From Graz, Austria to Alanya, Turkey. Along the Mediterranean Road. First day.
To memory 2. Here, at the ad, the GPS coordinates. Enter this with a dot, no comma in Google Map, and you can see where I'm at right now. Join us, it's very interesting. Try it, it's super easy. You will enjoy it. Come on, what are you waiting for? Are you already looking or are you still waiting?
Neyim var, ne kaldı ki kalabalıktan, ne kaldı ki? Sığındım senin sıcaklığına, ne kaldı? Kaçamayıp da saklanan kedicikler gibi sığındım senin sıcaklığına. Sevemiyorsan İstanbul'u benim gibi, kaçalım yine bozkırlara. İstanbul'da kimin var, kimin için toz duman İstanbul'da neyim var, ne kaldı ki kalabalıktan İstanbul'da. Alıştım ben yuvarlanmaya İstanbul'da. Ne kaldı ki? Yere düşünce kırılmayan bir oyuncak gibi alıştım ben yuvarlanmaya.
Gefällt dir mein Video, klicke auf Like, abonniere meinen Kanal. Und die Glocke aktivieren, um das neueste Video nicht zu verpassen, ist gratis.
İstanbul'da neyim var, Ne kaldı ki kalabalıktan, ne kaldı ki İstanbul'da?
Giden gitmiştir zaten. Kesemem, kesemem yolunu. Hani satın alınan sevgiye alıştırılmış. Bir çocuğun her oyuncağı çabucak doyulur. Ben de yoluma giderim. Gezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim. Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim.
Zur Erinnerung. Hier bei der Anzeige stehen die GPS-Koordinaten. Diese mit einem Punkt, kein Komma Beistrich in Google Map eingeben und du kannst sehen, wo ich gerade unterwegs bin. Mache mit, es ist sehr interessant. Versuch's mal, ist total einfach. Es wird dir Spaß machen, los, los, worauf wartest du?
Üzül, üzül bir süre. En azından ince bir kabuk bağlasın. Azıcık gevşetip sağlasın.
Bu videoyu nasıl buldun? Eğer öyleyse sadece beğene tıklayın. Ayrıca 360 derece videoları 8K kalitesine kadar kanalımda mevcut. Bunlar, ne görmek istediğinize karar vermek için en iyi VR gözlüklerle izlenir. Çünkü size çok yönlü en iyi görüşü verir. Hepsi bir dizi olarak atanan kendi çalma listelerindedir. Bir şey daha, kanala ücretsiz abone olun, sadece bir tık uzaktasınız. Aktif zil ile artık tek bir yeni videoyu bile kaçırmayacaksınız. Kısa bir yorum yazmak veya yazmak hızlı mı? Bana izlenimini yaz, gerçekten çok kolay. Bunları sosyal medyada ve diğer sitelerde arkadaşlarınızla paylaşın, kesinlikle birçok kişinin ilgisini çekiyor. Ve şimdi arkanıza yaslanın ve izlemenin keyfini çıkarın.